Makamlarındaki vasıflar var. Neyse. Şu çok önemliydi. Onu kaçırmamanızı istiyorum. İlim kudrettir, kudret ilimdir. Yedi tane subutu sıfat birbirine döner. Mesela ilim basardır, basar ilimdir. Kudret basardır, basar kudrettir. Birbirine geçiş var. Bu başka. Değiştiriyorum ve son şeyimiz olacak. Bugünkü şeyimiz. Burası yani dünya. Burası değil. Burası, burası değil. Burası ne, ne peki neresi burası? Burası nereye göre neresidir? Mesela bu nedir? Kazma mıdır? Kazma değil. Armut mudur? Bardak mıdır? Her şeyi kıyas ettik, ettik, ettik. En son dedik ki kalemdir. Yani armut değil, şeftali değil. Ayıklama ile kalem olduğu ortaya çıktı. Dünyanın içindeki eşya nispet edilerek bilinir. Peki dünyanın içindeki her şey nispet ediliyorsa dünyanın ne olduğunu komplesini nereye nispet edeceğiz? Dünya nedir? Dünya diyebilir misin ki dünya nedir? Armut değildir. Dünyanın ne olduğunu içindekilerle izah edemezsiniz. Mesela Hasan nedir? Hasan armut değil, şeftali değil, çakal değil, dağ değil, deniz değil, tamam. Nedir? E, kazak da değil, böbrek de değil. E nedir ya? Benim, ben, benden daha üstün bir makamla beni izah edebilirseniz ancak beni ne olduğumu bilirsiniz. Beni taşla izah edemezsiniz. Benden aşağıda. Beni sığırla izah edemezsiniz. Beni çiçekle izah edemezsiniz. Beni melekle izah edemezsiniz. Hiçbir şeyle. Beni cennetle izah edemezsiniz. Beni cehennemle izah edemezsiniz. İnsanı ancak Allah ile izah olur. Üst daha, en üstün. İnsanla Allah mabeyninde be, beyne berzah yoktur diyor. Mabeyn yoktur yani. Dolayısıyla bu dünya nedir? İçindekilerle izah edemezsiniz. İster istemez dünyanın dışında bir kaynakla izah etmek lazım. O da ahireti otomatik mantıken gösteriyor. Burası nereye göre neresidir? Kendisine göre kendisidir dünya. Burada doğduk, büyüdük. Adem Aleyhisselam'ın cenneti bilmediği gibi Adem Aleyhisselam doğdu, büyüdü, cennette cenneti bilemedi. Biz de doğduk, büyüdük, dünyayı, dünyanın ne olduğunu bilmiyoruz. Adem Aleyhisselam cennet gibi bir yeri bile Anlaması için farklı bir yere gitti. Bizim burada doğduk, büyüdük, burayı tanımlıyoruz, ne olduğunu diyoruz. Doğru olduğunu nereden biliyorsun? Adem Aleyhisselam peygamber ruhu cennette olduğunu bilemedi, kendini bilemedi, cenneti bilemedi de ben bu dünyada doğdum, büyüdüm, başka aleme çıkmadım, dünya hakkında fikrim var. Dünyanın, senin hakkı, sen dünya hakkındaki bilgilerinin doğru olduğunu kim sana söylüyor? Bir daha söylüyorum. Peygamber ruhu bulunduğu cenneti cennet olduğunu bilemedi. İlle dünyaya indirildi. Ha dedi. Orayı anlaması için buraya ihtiyacı oldu. Senin de burada bulundun, doğdun, peygamber ruhun yok. Bura hakkındaki bilgilerinin doğru olduğunu nereden biliyorsun? Başka bir yere gitmen gerekmiyor mu? Fikren. Zaten Üstad diyor ki, ahiretin güzelliklerini göremeyen diyor, dünyadaki güzelliklere perestiş eder. Nasıl görecek ahiretin güzelliklerini? on yedinci sözde geçiyor. Adem Aleyhisselam'ın cenneti bilmediği gibi, oysa baki alemde o meyveyi yemese idi, ölecekti zannı vardı Adem Aleyhisselam'da. Yani ben bu meyveyi yemesem ölecektim. Yani böyle inanmasaydı yemezdi zaten. Oysa orada ölüm yoktu ama ölüm olmadığını bilmiyordu. Çünkü hiç ölüm görmedi ki. Ölmemeyi de görmedi. Biz de buradan bir yere gitmemiz lazım ki burayı orayla bilelim. Adem Aleyhisselam burayla orayı bildiği gibi Adem Aleyhisselam burayı, dünyayı orasıyla bildiği gibi cenneti de burayla bildiği, bildi. Yani dünyayı cennetle anladı. Gelince vay be burası neresi ya? Ben geldiğim yer hiç benzemiyor. Dünya dediniz ya. Ha, tamam. Vay be doğru bu böyle. Ama orada yok. Ama buraya geldikten sonra burayı da yaşadı. Cenneti de anladı. Biz şimdi daha bir yerdeyiz. Tekteyiz. Ve bunun hakkında ahkam kesiyoruz. Dünya budur şudur. Nerede biliyorsun? Kim sana söyledi? Belki de ahirettesin şu anda. Haberin yok. Olmadığını kim söylüyor? Vahiy. Vahiy diyor ki Risale-i Nur, onun tefsiri, izahı, manevi tefsiri diyor ki dünya ahiretin üzerine tenteneli bir perdedir. Tenteneli bir perde. Peki ben size şöyle, şöyle söyleyeyim. Tenteneli perde neyin üzerinde? Ahiret. Demek ki örtüldüğü yerde ya, dünya neredeyse ahiret oradadır. Yani buz neredeyse su oradadır. Bana söyleyin bakalım, susuz buz olsun. Susuz buz oluyorsa ahiretsiz dünyada olur.
Burası bir bir üstüne bindirilmiş. Neymiş biliyor musun burası bak. Şimdi onu açıklıyorum. Bu dünya bir bir üzerine giydirilmiş. Kazak, gömlek, atlek, atlet, beden, hayat, his, şuur, akıl, ruh, ben olan ben. Ha, şimdi bunları sayıyorum. Şimdi dünyanın üzerine giydirilen elbiseler. Esma-i Hüsna'nın tecelligahı, ahireti mezrası, nefsin melabegahı imiş, birbirine giydirilmiş. Hatta Kur'an-ı Kerim şu sayfa, şey sayfa e, şey huruf libası giydirilmiş diyor. Harf libastır. E, A, B, şey, Elif, B, T, S, C libasmış. Kur'an manasına huruf libası giydirilmiş. Libası mahluk. Yani libas, harf libastır.
Allahu Ekber.
Yani şu sayfa mahluktur. Ama Kur'an o değil. Ben kazak giydim diye ben siyah mıyım? Ben kazak mıyım? Ama bana giydirilmiş. Bende mahluk olmayan ruh yok mu? Yani şey ruh diyorum, ene. Bak kazak giydirilmiş. Mana mertebesini diye düşün Kur'an'da. Gömlek. Benim gömleğim, benim atletim, benim hayatım, benim isim, benim şuurum. Benim ruhum diyen ruh değil arkada. O ben olan ben mahluk mu? Değil. Ha, Kur'an da böyle. Ben olan beni var. Bir de en dışarıdaki kazağı var. En dışarıdaki kaza huruf. Harfler libastır.
Hasan abi şöyle bir şey diyebilir miyiz abi? Kur'an manasına huruf libası giydirilmiş, ruh manasına ceset libası giydirilmiş.
O kadar. Öyle diyor zaten. Ee, şeyde geçiyor. İbrahim Aleyhisselam'ın şeyinde kısasında yirminci sözde diyor ki ruhunuza iman libasını giydiriniz. Hem dünya ateşinden hem ahiret ateşini yakmasın diyor. İbrahim Aleyhisselam'ın kısasında orada. Sağ tarafta. yirmi, yirmi sözde. Ruhunuza bak ne diyor bak. Ruhunuza iman manasını demiyor. İman libasını giydiriniz. Aynı yer herkese göre ayrı. Bak aynı yerdeyiz ama burası herkese göre ayrı. Farklı. Her şey olabilen, gözüken bir, bilen bir dünya. Kim nasıl görmek isterse öyle bir dünya. Ne, nasıl görmek istiyorsan öyledir. Ahiretten uzak görürsen hakikaten uzaktır. Ahiretin bir menzilidir diyor. Mesela bak. Bakıyor musunuz?
Nereye örttüm? Söyleyin.
Kitaplar.
Örttüm değil mi? Neye örttüm söyle. Kitapları örttüm. Neyi örttüm? Kitap. Nereyi örttü? Örtü neredeyse kitap orada değil mi? Dünyada ahiretin üzerine tenteneli perdedir.
Ondan dolayı burası orası.
Aynı yerde.
Burası orası.
Şu var ya, eskide kontür vardı ya, telefonlara kontür yükleniyordu. Kart satılıyordu. Orada sayı vardı, sayı böyle siyah bir şey. Tırnağınızla kazıyınız. Yazılar çıkacak, ondan sonra yükleyin. Şimdi dünya bana göre geliyor ki, dünya o sayının üzerindeki kazınacak şey. Vallahi bu derslerle sanki böyle hafif kazarsan böyle, hani toprağa kazarsan hemen ineceksin aşağıya. Hemen aşağı.
Abi çok sarih oldu. Çok güzel oldu.
Çok yakın, o kadar yakın geliyor.
Evet, çok sarih bir örnek.
Bak bunları tefekkür ederseniz ölürsünüz. Nefis cihetiyle ölürsünüz. Ölüm, ölümden kurtulursunuz. Çünkü nefisi öldürürsünüz. Nefislerini öldürenler ölmeyecekler. Nefislerini yaşayanlar, çünkü ölümü nefis tadacaktır. Küllü nefsin zayikatül mevt. Nefis arzularını, nefsi arzularını, bedensel hazlarını yaşayanlar müjdeler olsun ölecekler. Ölümü tadacaklar. Bedensel hazlarını, ruhlarını bedenden çıkaranlar, yani bedensel dayatmalar, bedensel hayatı yaşamayanlar, Allah'ın dediği gibi yaşayanlar, sünnet-i seniyye yaşayanlar, müjdeler olsun onlara, ölümü tatmayacaklar çünkü öldüler. Abi nasıl ölüm acı değil mi? Lan zaten acı işte. Bana bak diyor şu arama. Bakmıyorum. Aa acı işte. Ölümü tadıyorum ben şimdi. Televizyona bak diyor. Bakmıyorum. Acı değil mi? Aa tadıyorum işte. Ölüm acısını çekiyorum. Böyle sekerat yaşıyorum ben zaten. Her an sekeratı yaşıyorum ben. On bir, birkaç dakika adam ölüm anında tattı. O mu yani sekerat? Ben ölüyorum. Hayat boyu ben ölmüşüm. Şu geliyor bir tane şey fırsat. Tam bir rüşvet. Memurum. Aha, yanmıyor mu içim? Aha yandım işte sekerat. Aha işte yanıyorum sekerata, canım çıkıyor işte. Canı, ya arkadaş canı kimin çıkacak? Ruh bedende çıkmanın adı değil midir? Ölüm. E kim öldü şimdi? Ruh mu öldü, ceset mi öldü? E bu öldü. E, ruhun cesetten çıkmasını yapan, yani ruhu kurtaran itfaiyeci Azrail aleyhisselam. Ruhu öldürmedi ki. Tam tersine ruhu diriltti, kurtardı. Ruhu öldürüp de cesede gömen kim? Kim? Günahlar. Günahlar. O zaman ruhun Azrail'i günahtır. Ruhun Azrail'i Azrail aleyhisselam değil.
Yapmıştık. Çok güzeldi.
Onun üstüne kalmış.
He?
Evet.
Onun üstüne kalmış.
E tabii ya, onun üzerine atmışlar kabahat. Suçu bir başkası yapıyor, günah, kabahat ona atıyorlar. Ben çok seviyorum Azrail Aleyhisselam'ı. Yalnız ona şöyle diyorum ve son sözümüz olsun. Küllü nefsin zayikatül mevt. Yok, küllü şeyin halikün ilaha veçhe. on beşinci mektup değil mi? Herkes haşir meydanında hesap verildikten sonra cennet cehenneme gidilmeden her şey yok olacak bir anda. Kudretten ilime. Bir an. Allah'ın dışında hiçbir şey yoktu ya bir ara. Yani bir ara derken kainat yarat. Aynı öyle olacak. Allah'ın dışında her şey ölecek. Tekrar Allah yaratacak. Tekrar. Küllü şeyin halikun ila veçhe.
Büyük melekler de mi abi?
Her şey. Allah'ın dışında ne varsa.
Hamile yaş.
Her şey. Arşı, kürsü, cennet, hamele arş, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Herkes ölecek. Allah'ın dışında hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Allah. İlme dönüşecek tekrar. Şimdi Azrail Aleyhisselam bunu bilmiyor mu? Her, herkesin ruhunu alan, öldüren diyelim. O da ölecek. O da, onda da ölüm endişesi var. Ölecek herkes. Ben de diyorum ki ona ve şu anda duyuyor beni. Sizi de duyuyor. Ey Azrail Aleyhisselam. Hani Allah'ın bir kuralı var. Merhamet etmeyene merhamet edilmez.
Evet, Hasan diyormuş şimdi aklıma geldi.
He.
Nasıl canını almasını istersen.
Bak, merhamet etmeyene merhamet edilmez. Sevilmek istiyorsan ilk önce seveceksin. Hürmet istiyorsan ilk önce hürmet vereceksin. Ey Azrail Aleyhisselam. Senin nasıl canın, senin nasıl canın alınmasını istiyorsan benim ruhumu da öyle al. Nasıl alacağını sen tespit et şimdi. Bana yapacağın muamele sana yapılmasını istediğin muamele olsun.
Allahu Ekber. Allah razı olsun.
Nazarlık makamı mı oluyor abi?
Vallahi ister nazar den istedim. Vallahi ben, ben buna muhtacım. Bu duada o da muhtaç. Azrail Aleyhisselam da dua etmiş oluyorum. Ya Rabbi, sana nasıl yakışıyorsa Azrail Aleyhisselam'ıma, çünkü yağcılık yapmam lazım. Onun canını öyle al. O da öyle dua ediyor. Ya Rabbi kullarına. Şu anda biliniyor mu bilinmiyor mu şu anda? Şu anda Allah ve melekleri, Cebrail, arş, kürs bu manaları biliyorlar mı bilmiyor.
Bilmiyorum.
Şu anda o bu ortamı biliyorlar mı bilmiyorlar mı haşa?
Amin.
İtikadımızca an ve an taayyün. Zaten Allah müsaade etmese konuşamaz. Her şey biliniyor ve onlar bakıyor böyle. Ama biz de diyoruz ki aciz bir kul olarak Ya Rabbi sana nasıl yakışıyorsa bize öyle muamele et.
Amin.
Gerisini bırak. Ne cehennem korkusu ne cennet sevdalılığı olsun. At böyle arkana. Cehennem endişesi korkusunu da bırak. Cennet ümidi ve iştiyakını da bırak. Göğsünü ger. Yalnız ve yalnız bana rıza ilahi gösterildi diyor. Hizmetin kendisi, ta kendisi ücrettir dedi ustad.
Evet. Emirdağ kaçtı? yüz dört. Diyor ki maddi ve manevi terakkiyatıma cennet. Azaptan ve cehennemden iki tane şey söylüyor. Maddi ve manevi terakkiyatıma cennet. Azaptan ve cehennemden kurtulmama Risale-i Nur'u vasıta yaptığımı o yapmasın diye yirmi beş sene zalimlerin eliyle beni memleketten memleketten, hapisten hapise, işkenceden işkenceye zehirleyerek yaptılar. Ben bunun hikmetini bilmiyordum. Zalim zalimliğini yaptı. Bunun hikmeti neydi? Şimdi anlıyorum ki hizmet imanı ve Kur'an-ı maddi ve manevi terakkiyatıma, azaptan ve cehennemden kurtulmama alet yapmaktan imiş.
Terakkiyatıma alet ettim.
Ben şimdi anlıyorum ki ne maddi ve manevi terakkiyatıma ne de cennet ve cehennemden, böyle bir dava ki cennet ve cehennemden kurtulmana vasıta yapmayacaksın böyle. Yalnız ve yalnız niçin yapıyorsun? Allah rızası için. Gözün o taraf olacak. Bu böyle olmayacak. Böyle bir dava. Ölüm anında da böyle. Ev, veya zor durumda olduğunuz zaman Ya Rabbi şunun hatırına. Bu acayip bir şey ya. Ya Rabbi şu yaptığım iyiliğin hatırına, şu hizmeti, şahsı manevinin hatırına hiçbir şey kullanma. Ya Rabbi sen Allah'sın. Niye sana iman edip ibadet ediyorum? Sen Allah olduğun için. Başka bir şeysi yok. Gerekçe yok. Ben niye iman ediyorum? Niye sana ibadet ediyorum? Niye kulluk yapıyorum? Çünkü sen Allah'sın. Allah, Allah olduğu için ubudiyet ediyoruz. Başka ne bu, ne bu. Nurcu'nun cehennemi, cehennemin sahibini kaybetmek olmalı. Allah'ı kaybetmek endişesi bizim cehennemimizdir. Bizim cennetimiz, cennetin sahibi olan Allah'ı bulmak olmalı. Bunlarla meşgul olmamalı. Bunlar mahluktur. Hedefimiz vacib bir vücut. Bunun adı da nedir şu sistemi anlattığım olayın adı sırrı ihlastır. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil